Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birçoğunuzun merak ettiği konu hakkında bilgi paylaşımı yapmak istedim. Ee, bu konu ruh eşi konusu. Ruh eşim nedir? Ee, ikiz alev nedir? Özellikle ikiz alev konusunda çok fazla soru alıyorum. Ruh eşi nedir? Karmik eş nedir? Ee, ilahi ruh eşi, ikiz alev. Bunlarla ilgili biraz böyle bilgi paylaşımı yapmak istedim sizlerle. Ruh eşi, şöyle anlatayım. Ruh eşi bizim evlendiğimiz kişiler, seçimlediğimiz kişiler, yani ruhumuzun dünyaya gelmeden önce kontrat yaptığı, anlaştığı kişilerdir. Bu kişilerden çocuklarımız olur, evleniriz ve ruh eşleri genelde bizleri eğitir, zorlar, kırar. Yani kırmaktan kasıt burada bizim içimizdeki ışığa, bizi olgunlaştırmaya ve büyütmeye yönelik zorlayıcı şeyler yaşatır. Yani ruh eşleri aslında çoğunlukla öğreticidir, öğretmendir. Bunun yanı sıra bir de karmik eşler var. Karmik eş nedir? Bizim atasal karmalarımızdan gelen ya da kendi ruhsal karmalarımızdan gelen borçlu ya da alacaklı olduğumuz eşlerimizdir. Mesela örnek verecek olursak eğer, E, diyelim ki atalardan bahsetmek istiyorum. Karma, atalardan bahsedince daha e, şey oluyor, aydınlık oluyor biraz daha konu. Bir de diyelim ki sizin atalarınızdan e, birisi evliliğinde işte eşine çok fazla şey uygulamış. Şiddet, haksızlık, kötü, olumsuz şeyler uygulamış. Ve siz e, buraya, dünyaya gelirken o atanızın yapmış olduğu, oluşturmuş olduğu karmayı e, sonlandırmak için bir kontratla gelirsiniz. Ve siz eşinizden aynı şekilde işkence, işte e, şiddet, mutsuzluk, bu her neyse bunu yaşarsınız. Nedir? Çünkü evrenin e, yarım kalanı tamamlama yasası vardır. Atasal kayıtlarda yarım kalanı tamamlama yasası çok aktif çalışır. Yarım orada kalmış çünkü bir mutsuzluk var. Onu ödemek, bedel ödemek. Karmik eş budur. Karmaları öder ve bu karmalar tamamlanır. Nasıl tamamlanır? Bu karmalar kişi belli bir şeyde, belli bir noktada öder, öder, öder karmasını yaşar, yaşar, yaşar. Lakin uyanırsa, tamam bu sınav bitti, ben buradan dersimi aldım, akıllandım derse o evlilik, o birliktelik ya artık o karmadan çıkar, düzelir. Yani bizim yaptığımız çalışmalarda, regresyon çalışmalarında genelde bunu yaşıyoruz. Ya evlilik düzeliyor ya da sonlanıyor. Neden? Çünkü birbirleriyle alacak verecek e, şeyi kalmıyor birbirlerine karşı. Onun haricinde ruh eşi dediğimiz gibi bizi ruhumuzun seçtiği tekamül yolunda bizi o yolda e, eğitmek, büyütmek için seçtiğimiz ruh eşlerimizdir. Bunun yanı sıra bir de ilahi ruh eşi vardır. Bunu kimisi ikiz alev olarak yorumlar, kimisi ilahi ruh, ruh eşi olarak yorumlar. Ben bu konuyu şöyle açmak istiyorum. Yaratımdan başlamak istiyorum ilk önce. Çünkü nedir? Konu ruh. Ruh diyoruz değil mi? Ruh eşi, ilahi ruh olan. Bu nasıldır? Ne diyoruz yaratılışta? Cenab-ı Allah ruhları, insanları e, yarattığında kendi ruhundan, kendi nurundan üflemiştir. Şimdi şöyle düşünün, örnek verecek olursam. E, yaratıcının bir parçasıyız. O nur enerjisini üflediğinde şöyle yuvarlak bir enerjisiniz siz. Şöyle düşünün. Ve bu her şey biliyorsunuz ki ne diyor Cenab-ı Allah? Biz her şeyi çift yarattık. Burada e, bir ayrılma olur. O parçanın diğer yarısı, yani kendinden çıkan, ayrılan diğer yarısı ilahi ruh eşinizdir. Yani Yaradan'ın sizin için yarattığı ruh eşinizdir. Yani sizin kontratla ya da kendi ruhsal boyutunuzda seçtiğiniz değil, Yaradan'ın ilk yaratılışta sizin için yarattığı ilahi ruh eşinizdir. Ve ilahi ruh eşleri, bunu ikiz alev olarak da adlandırabilirsiniz. Bunu nasıl anlarız? İlahi ruh eşiyle karşılaşmak gerçekten şeydir, yani milyonda bir ihtimallerdedir. Ruh eğer kendini belli bir seviyeye ulaştırmışsa, belli derslerini, öğretilerini almışsa, bunlara işte olgunlaşmış ruhlar diyoruz. Kişi belli bir seviyeye gelmişse ilahi ruh eşiyle karşılaşabiliyor. Karmaları ilahi ruh eşiyle de oluyor. Başka hayatlar, başka öğretiler ilahi ruh eşiyle de paralel evrenlerde yaşanmışlık oluyor. Bu ayrı. Fakat dediğim gibi şu andan bahsedersek eğer, şu anki dünya düzleminde siz bilincinizi, öğretilerinizi belli bir seviyeye getirdiyseniz ilahi ruh eşinizle karşılaşma ihtimaliniz yüzde doksanlara çıkar. Ama diğer paralel evrenlerdeki bilinçte, oradaki siz henüz o e, derslerinizi, öğretilerinizi tamamlamamışsanız ilahi ruh eşinizle de orada bir karma yaşıyor olabilirsiniz. O ayrı bir mevzu. O daha derin bir mevzu. İlahi ruh eşiyle kişi karşılaştığında mutlaka hisseder. Yani bunu hissetmemeniz, anlamamanız mümkün değildir. Çünkü normal bir ilk görüşte aşk diyoruz vesaire diyoruz ya, onun bir tık üstüdür ilahi ruh eşi. Yani siz isteseniz de istemeseniz de o çekimi yaşarsınız. Kişiler yüz yüze geldikleri zaman mutlaka o çekim oluşur. Ve bundan Şöyle söyleyeyim, ilahi ruh eşleri e, illaki hayatınıza girdiğinde birleşeceksiniz, işte kavuşacaksınız. Bu değildir. Yani çok mesela eşlerden birisi tekamülünü tamamlamıştır. Tekamülünü tamamlamak derken öğretilerini bitirmiştir, frekansını yükseltmiştir, bilinç seviyesini yükseltmiştir. Yani burada çeken taraf bir taraf çektiyse diğer taraf daha hala öğretilerinin ve döngülerinin içinde, kadersel döngülerinin içinden çıkamadıysa burada ayrılık gerçekleşir. Neden? Diğer taraf frekansını yükseltecek, bu tarafa uyum sağlayacak. Ee, ve ayrılık söz konusu olduğunda da her nasıl ki o birleşimde inanılmaz ötesi mutluluk, neşe, aşk frekansı tam boyutuyla yaşanıyorsa ayrılık olduğunda da ruhsal şok yaşanır. Zaten bu ruhsal şok da o diğer e, öğretisini tamamlayamayan ruhu o ruhsal şok öğretiyle e, belli bir noktaya uyanmasına vesile olacaktır. Eğer ilahi ruh eşleri özellikle şu günümüzde e, çoğalmaya başladı. İlahi ruh eşleri birbirini bulmaya başladı. Çünkü ilahi ruh eşleri, ikiz alevler bir araya geldiklerinde e, evrene çok yüksek bir titreşim sağlarlar ve bu, şey, bu yönde hizmet ederler. Kendileri farkında olmasa da onlar bir aradayken inanılmaz ötesi koşulsuz sevgi e, frekansı e, yayarlar çevrelerine, bulunduğu şehre, bulunduğu ülkeye çok büyük bir frekans yayarlar. Bu yüzden de evren ilahi ruh eşleri eğer ayrıysa, birbirlerini bulup ayrıldılarsa ya da başka şeyler varsa mutlaka ve mutlaka sistem o ilahi ruh eşleri bir araya getirmek için onlara yardımcı olacaktır. Fakat e, burada ikiz alev konusunu işte çok korkutanlar oluyor. İşte senin aynın, e, işte ikiz alev tehlikelidir, yakar, yıkar. Yani bu nasıl olur biliyor musunuz? Dediğim gibi siz öğretilerinizi tamamlamadıysanız ya da ruhsal boyutunuzda ilahi ruh eşinizle tamamlamak için orada zorlu bir yol seçtiyseniz bunları zorlaştırırsınız. Ya da paralel evrenlerde yaşamış olduğunuz hayatlara dayalı e, bir sıkıntı varsa, bir karma varsa bunu yaşarsınız. Ama taraflardan birisi her şeyin farkında olup e, yolları açarsa e, burada kavuşum kaçınılmaz olur. Evren her şekilde yardımcı olur. Dediğim gibi tüm ruh eşleri çok kıymetlidir. Hepimiz birbirimize hizmet için varız. Aslında hepimiz iyi kötü yoktur Allah katında. Aslında hepimiz birbirimize hizmet ederiz. Eşler, sevgililer, ruh eşleri, karmik ruh eşleri, yani karmik olduğu zaman da sana hizmet ediyor.
Yani öğretici, öğretmen olduğu zaman da hizmet ediyor. İlahi ruh eşinse de hizmet ediyor. Aslında her şey bizim yararımızdadır. Önemli olan burada eşlerimizle o bilince gelebilmek, bir şeyleri fark edebilmek. Yani birbirimize o bana bunu yaptı, o bana şunu yaptı olarak bakmaktan dışarı çıkıp ben burada ne hissediyorum? Ee, bu kişi bana neyi öğretiyor? Ne yaşatıyor ve benim bu kişiden almam gereken ne olarak bakarsak birçok şeyi zaten çözümleriz ve ilişkilerimiz çok daha sağlıklı olur. Hepinizin ilahi ruh eşlerinizi bulmasını temenni ediyorum. Burada dediğim gibi yani bu tamamen ruhunuzun seçmiş olduğu tekamül, tekamül yoluyla ilgili olan bir durum. Eğer ruhunuz ilahi ruh eşini bulacak seviyeye geldiyse evren, sistem mutlaka sizi bir araya getirir. E, en çok da şunu da söyleyeyim, evrenin yasalarında dediğimiz gibi karmik eşlere ve e, öğretici ruh eşlerine tamam, e, yarım kalanı tamamlama yasası hizmet eder evrenin yasalarında. İlahi ruh eşlerine de ruhsal boyutta tamamlanma yasası hizmet eder. Neden? Çünkü siz bir bütünün iki yarısısınız ve sistem sizin yeniden tamamlanmanız için size öncülük eder, hizmet eder. Bununla ilgili evrenden gelen mesajları takip edin. Yaradan her zaman için bizimle iletişim halde. Her zaman için bize mesajları verir. Bunlar biz aldığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla bilincimize akar. Her şeyi e, sıradanmış ya da çok basitmiş ya da her şeyin altında olumsuz bir şey varmış gibi bakmayın birbirinize. Biraz daha mana gözüyle bakın. Biraz daha yaradan perspektifinden bakın. Herkes, e, hiç kimse hayatımıza öylesine girmiyor ve eğer ki ilahi ruh eşinizi bulduysanız mutlaka bunu size yaradan bildirir. Ruhunuz bilir. Yani orada ya bir rüyayla size bunu bildirir ya farklı bir şekilde anlarsınız. Eğer ilahi ruh eşiniz karşınıza çıktıysa ya da ilahi ruh eşinizle birlikteyseniz bu kişi ikiz alevse siz bunu mutlaka anlar, hissedersiniz. Neden? Çünkü ruh biliyor. Umarım faydalı olmuşumdur. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce açıklamak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Mutluluklar diliyorum. Çok mutlu olun, aşkla olun, sevgiyle olun. Hoşça kalın.